Sadece Zeki'nin kullandığı görsellerden yararlanarak postere hazırlanan hücre bölünmesiyle ilgili hangileri yapılabilir diyor. Hangi yorum yapılabilir diyor. Şimdi yaraların iyileşmesi, çimlenme, bebeklikten çocukluğa, yetişkinliğe büyüme. Bu üç olaya göre. Şimdi bazı canlılar mitoz bölünmeyle ürerler. Yani mitoz bölünme gördüğünüz gibi bitki, insan da çimlenmeyle hep hücre bölünmesi. E, hangi yorum yapılabilir diyor. Bazı canlılar, sadece bu üç postere bakılarak bazı canlılar mitoz bölünmeyle ürerler demek yanlış olur. Her canlı mitoz bölünmeyle ürüyor. Yani ökaryot ve bir de ökaryot bunların hepsi. Prokaryot hücre yok. O yüzden yanlış olur bu. Gelişmiş canlı yapılarında yıpranan dokuların onarılmasını sağlar. Evet, yıpranan dokuların onarılması gördüğünüz gibi rejenerasyonla, yani hücre bölünmesiyle oluyor. Bazı canlılar de büyüme ve gelişmeyi sağlar. Çimlenme ile bitkilerin büyümesi var. Ve insanlar bitki hayvan olarak, insanlar da hayvanlar sınıfında, hayvanlar yani insanların da işte bebeklikten çocukluğa, yetişkinliğe doğru büyümesi, yani büyüme ve gelişmeyi sağlamasında önemli. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.